Yıl 2024. Biz 2022 yılında 399.727 kişi olarak kayıtlara geçmişiz. Kim yaptı bunu ya? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Bazen gerçekten böyle üzülüyorum. Bu nüfus tartışmasına çok fazla üzülüyorum ve bunun neden yapılamadığına, bu kadar böyle sır gibi saklandığına da hiç anlam veremiyorum gerçekten. Yani bunu böyle devlet sırrı gibi nüfusumuzu saklayıp ya 1 milyon deseniz ne olacak? Oturup ağlayacak mıyız? Aa, 1 milyon olamayız diye. Ne olacak yani? 1 milyon deseniz ne olacak? 500 bin deseniz ne olacak? Kim neyi yalanlayacak ya sizi? Söylemeyin o zaman rakam şu anda. Başbakan başka rakam söyler, Cumhurbaşkanı başka rakam söyler, İçişleri başka rakam söyler, eski İçişleri Bakanı başka rakam söyler, İstatistik Kurumu başka bir şey söyler, o biri başka bir şey söyler. Bu kafa karışıklığının içinde ben olsam ben de istemem nüfus hesaplansın. Yalancı çıkmak istemem çünkü. Haklısınız yani. Konuşmayın o zaman. Deyin ki şu tarihte sayım yapıyoruz ya. Yeni teknolojiyle yapacağız. Bütün paramızı da bunu harcayacağız. Yeter ki nüfusumuzu bilelim. Yeter ki bilelim nüfusumuzu da sonrasında yapacağımız planlamaları ona göre yapalım. Yumurta kapıya dayanınca telefonu kaldırıp biz kardeş ülkeydik hadi bize yardım edin diyoruz. Ama bunun planlamasını yapmıyoruz. Biz bunu yapmıyoruz. Bunu da nüfusta yapabilirdik. Kaç kişi olduğumuzu bilelim, ona göre bir planlama yapalım. Bilelim 1 milyona göre nasıl bir ekonomi öngörülüyor, 500 bine nasıl, 600, 700 nasıl? Bunu yapabilmemiz lazım. O yüzden bu kadar çekinmeyin bu nüfus tartışmasından ya, biraz garip geliyor.